Sağ yap, sağ! Sağ yap kardeşim, sağ! Sağ! Çarpacaksın ya! Sol yap, sol! Sol yap ya!
Para verip de mi aldın sanki?
Direksiyonda konuşmak yasak la! Ulan dikkatli ol dedim sana!
Tövbe yarabbi, tövbe!
Ulan dikkat! Hayatımız tehlikede ya!
Tövbe estağfurullah!
Kusura bakma kardeş! Bugüne kadar değil arabam, oynayacak çomağım bile olmadı. Onun için birden görünce şaşırdım. Görmemişin oğluna döndü. <laughs>
Yak bakalım.
Sağ ol. Bir ricam olacak.
Perende mi atalım arabayla?
Yok, sadece dayımın dükkanının önüne çek. 750 bin lira başlık istedi. Eşek oğlu eşek.
<laughs> Oldu. Eskiden tulaatçıydım oğlum. Bir oyun oynayalım da görsün inek. <laughs> Sen bozuntuya verme şimdi.
Yeğenim, hayrola yeğenim?
Yeni araba aldım da dayı. Geçerken hem göstereyim hem de elini öpeyim dedim.
Bu arabayı sen mi aldın yani?
Hı? Kim alacak ki?
Yeğen, fena yaparım seni.
İşte evrakı beyefendi.
Yeğenim, aslan yeğenim benim. Bize yemeğe kalmaz mısın?
Beyefendi, müteahhit Hasan Bey akşam yemeğe davet etmişlerdi.
Hangi Hasan?
Hasan Bey, Hasan Bey!
Ha ha, hatırladım, tamam. Şu bizim çok para kazanan Hasan'ı diyor. Gelemeyeceğim dayı. Şimdi kusura bakma, ben böyle ufak tefek işlerle uğraşamam hiç.
Buyurun beyefendi.
Ne lan bu? Düdük mü? Al dayı. Şunu da ver. Hadi eyvallah.
Heh be, motor da çiçek ha!
Şansa bak lan! Beraber kurtarsaydık şu veletleri, arabaya ortaktık şimdi.
Doğru.
İnek şansı var hergelede be!
Karılara takılmasaydın sen de.
Kim, ben mi?
Yok babam!
Bana bak, ben böyle kaderin kulağına...
Geç şuraya, ayıralım şunları! Çabuk yardım et! Yapmayın çocuklar! Çocuklar bir dakika yapmayın!
Oyna oğlum, ha? Kızdan pişti tamam.
İyi ki pişti.
Ya. Al bakalım.
Al!
Bu işe hep birlikte başladık, hep birlikte sürdürürük arkadaşlar. Hepimiz ortağız.
He?
Yani biz de ortak mıyız?
Hepimiz. Kamyoneti kebapçı dükkanı gibi döşedik mi vallahi ölüm yok bize.
Kitap gibi laf etti be!
Allah! Dolaş dolaş sat!
Üf be, ne para kırarız be! Vergi maktu, dükkan parası yok, kira yok, aman Allah'ım, günde adam başına!
En az 2000, 2000!
Evet, 2000!
Ne diyorsun sen be? En az adam başına 4-5 bin garanti!
Tamam, bak, tamam, tamam bu doğru! Ha?
Peki, nasıl paylaşırız?
Herkese eşit tabii, kardeşçe, adam gibi.
Ya, kebap senden, araba senden.
Zıkkımın köküla, dostluk da sizden.
Türküler de benden.
Tabii, güler yüz senden, şaka senden, gülücükler senden, dostluk senden. Hep beraber geçinir gideriz ağalar gibi. Puh! Sözüm kubura. Ağaymış. Ne oldu, kötü bir şey mi söyledim ya?
Lan hergele, erkeği nasılmışsın sen be? Hey kavanoz diplü dünya! Tıkadım senin şeyini be! Ulan ağam, seni ben çok severim ya! Hem severim hem de döverim! Oh yavrum benim! <laughs>
Ey büyük Allah'ım! Nihayet gördün bizi ha! Bir de şu fakirin elini tutsan da, şu Ferdi Tayfur'u da, Orhan Gencebay'ı da, kıskançlıktan çatır çatır çatlatsan.
Toprak olur, taş olurum, yoluna yol, taş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen, merak etme. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun canlarım, sağ olun.
Hey Allah'ım! Sen de biliyorsun, yolsuz kalmasam tavuk çalar mıydım ben ha? Çalmazdım değil mi? Şimdi zengin oluyoruz ya, Allah! Bir kasap dükkanı açayım ha! Şöyle kasap hayrıyla bir rekabet edeyim de görsün gününü eşşo! Oh, affedersin Allah!
Ey Allah'ım, güzel Allah'ım! Ne sefalet çektim sen şahitsin. Şimdi diyorum ki, bir tekne alayım köprü altındaki motorlardan. Karaköy, Kadıköy arası işleteyim. Doldur doldur boşalt. Para dersen darphane. Nasip edersin değil mi güzel Allah'ım?
Harçları da yatırmamışsınız. Derhal yatırın. Vergi dairesinden yazı getireceksiniz. Pullar noksan, hemen yapıştırın. Başka arabanız var mı?
Yok.
Yoksa belirtilmemiş. Nüfus kağıdı sureti eksik. Oo, ikamet senedi sureti, altı fotoğraf, sabıka belgesi, muayene raporu, sigorta belgesi... Her şey noksan.
Oh, durun bakalım, daha bugünden çöktünüz.
Aman amca çok sürer mi?
Anlayışınıza bağlı.
Kurban olayım, ne demek o?
Yani oğlum, anlayışlı adam eksikleri çabuk kavrar demek istedim, hey Allah!
Ha, yani biz şimdi anlayışsız mıyız ha? <laughs>
Hayır ama çabuk kavrayamıyorsunuz.
Baba, 8 çay bir kahve!
Tamam dedik oğlum.
Bunlar acemi mi baba?
Evet, çok hem de çok acemi oğlum.
<laughs> İyi, çok çayımızı içerler.
Tabii.
Ula vallahi tepem atıyor ha!
<laughs> Ver bakayım şu kağıtları abi. Evrakı ver ya.
Ver, ver de okusun.
Al!
Oo, eksik beyim eksik. Önce ilk satış ve çıkış harçları, tamam mı?
Kes, kes, tamam sen öyle ya.
<laughs> Aa, bunlar hiçbir işe yaramaz ya.
Kes be! Allah Allah!
Ver bakayım şunu bana be!
Ya, bacak kadar herif bizi parmakla oynatıyor ha!
Hale bak! Oğlum çükünü keserim senin ha, zibidi!
5 dakika daha kalsaydım katil olurdum ya!
Vallahi ben de olurdum ha!
Ya bacak kadar çocuk eksik diyor!